Bahaneler bulma. Kimseyi suçlama, yapamam deme, olmaz deme. Kendine inan, yaşamının sorumluluğunu, hayatının tüm sorumluluğunu üstlen, kızmadan yaşa. Affet. Kendini gerçekten çok sev, kendine değer ver. Bağışıklığın için elinden geleni yap çünkü bağışıklığın senin her şeyin. Hem fiziksel bedenine hem de ruhsal olarak kendine iyi baktığın zaman hayatta yapamayacağın, başaramayacağın hiçbir şey yok. Bahanelerin tümünü tamamen bırakman lazım. Çünkü bahaneler koşullanmış zihinden gelir. Koşullanmış zihinde der ki olmayana vurgu yapar sürekli koşullanmış zihin. O olursa bu olacak, şu olursa bu olacak der. Dolayısıyla da seni ne yapar? Bir kısır döngünün içine sokar ve sen buradan çıkamazsın. Dolayısıyla da niyetlerine ulaşamazsın. Niyetlerimize ulaşmamız, hedeflerimizi gerçekleştirebilmemiz için önce kendimize inanmamız, yaşama güvenmemiz gerekiyor. O da tabii ki bilinçaltımızdaki kayıtlarla alakalı oluyor. Bilinçaltımızda negatif kayıtlar, inançlar, yanlış bir bakış açımız da varsa tabii ki bu sefer ne oluyor? Onlar bizi hepsi enerjimizi düşürüyor, bu hem bloke ediyor. Tabii geç kalınmışlık hisleri olabiliyor. Geçmiş yaşanmış olumsuz deneyimler olabiliyor. Atalardan gelmiş aktarımlar da tabii etkileyebilir. Her şey olabilir bunun nedeni. Bunları tek tek tabii biz görebiliyoruz. Hem kuantum cihazımızda olsun hem de yaptığımız seanslarda size bunların tek tek bilinçaltı kayıtlarını size veri veri olarak tekrar sunuyoruz. Sizi ne bloke ediyor buluyoruz. Ondan sonra size diyoruz ki bunlar bunlar var. Bunları da değiştirip dönüştürebiliriz diyoruz. Yeni DNA hücre kodlamalarımızı koyuyoruz ve yaşamın akışına güvenen, hedeflerine doğru giden insanlar olarak kendinize ulaşıyorsunuz. Bilinçaltı çalışmaları çok önemli çünkü her şey bilinçaltından dışarı çıkar, dışımıza yansır. Onun için bu konu önemlidir. Bugün başarılara imza atmış olan herkes, her kimse gerçekten kendisine inanmıştır. Yaşama inanmıştır, akışa güvenmiştir. Başka türlüsü mümkün değildir. Tamamen bahaneleri bırakıyoruz, kendimize güveniyoruz.